Dün akşam bir haber yayılmaya başladı ve daha sonra bu sabah da bu haberle ilgili haberler de çoğaldı. Neydi bu haber? on dört yaşındaki bir çocuğun ayağına bastı diye arkadaşını darp etmesi ve bu arkadaşının, e, şu anda hastanede yaşam mücadelesi veriyor olması. Şimdi neresinden baksanız çok çok üzücü bir durum. Çünkü ne, e, on dört yaşındaki bir çocuğun hapishanede işi var ne de hastanede. Yani çok üzerine düşünülmesi, konuşulması gereken bir olay tabii ki. Ama bir yandan da okulda da yaşandı diye hızlıca şunu akıllara getiriyor. İşte okullar, e, mümkün olduğunca işte akran zorbalığına karşı programlar, e, hayata geçirmeli, işte M E B bir şeyler yapmalı, e, okullar daha fazla bu konuya destek vermeli vesaire. Ve ben de böyle ünlü insanların bu tarz çağrılarının altındaki yorumlara baktığımda bir şeyle karşılaştım. O şey yani yine şaşırtmadı ama üzmeye de devam ediyor. O da şu, yani onu yapan, yani darp eden çocuğumuzun ailesine olan bir gizli saldırı aslında. Yani bu çocuk bunu yapıyorsa ailesi kim bilir nasıldır. Yani sanki bu işin bir matematiği var. Yani bu böyleyse daha fazlası yetiştiği ailede vardır. Ee, ya da işte bu çocuk daha fazlasına maruz kalıyordur vesaire gibi aileye çok aşırı bir yüklenme söz konusu. Ve kişiler tabii bu esnada da kendine de şöyle bir pay çıkarıyor. Yani benim ailemde yok öyle bir şey. Yani hani biz yapmıyoruz, biz göstermiyoruz, bizde asla olmaz. Yani kendisinin başına böyle bir şeyin gelmeyeceğine inanma, varsayma hali. Ee, tabii ki de bu bir yanılgı. Bundan da psikolojide bahsediyoruz zaten. Yani iyi şeyler yaptığımızda, iyi insan olmaya çalıştığımızda başımıza iyi şeyler gelecek olmanın garantisi yok. Şimdi buradaki çocuğumuzun ailesinin de nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bu aile yanılgısına ben bir değinmek istiyorum. Neden aileye bu kadar yükleniyor? Ailenin gücü gerçekten bu kadar fazla mı? Yani ben, benim de çocuğum var. Gerçekten onu, e, şiddetsiz bir insan olarak yetiştirebilecek miyim? Tek benim elimde mi? Bu kadar gücü ben mi barındırıyorum? Ya ben kendime bu kadar gücü bir kere nasıl atfedebiliyorum? Yani burası da ayrı bir soru, onu da konuşalım ama şimdi neden aile kısmını şöyle açıklamak istiyorum. Psikolojiye dair bilgimiz yaklaşık yüz yüz yirmi yıllık bir mesele diyebiliriz. İşte Freud'un özellikle bundan yüz yıl önce, e, deterministik yaklaşım dediğimiz, yani nedenselliğe bağladığı yaklaşımla beraber biz bir şeyleri sürekli ne yapmaya başladık? Çocukluğumuza, ailemize, yetiştiğimiz o çekirdek, e, hayata bağlamaya başladık. Hatta ve hatta Freud bize bir kişiyi işaret etti. Anneyi işaret etti. Dedi ki Anne çok önemli. Yani bakın ne yaptı? Hatta gidelim belki de o yorumların altına biraz daha bakacaksak, yani annesi kim bilir nasıldır, babası kim bilir nasıldır? Şimdi böyle olunca tabii hani bu bakış açısı çok kolay bir bakış açısı. Bizim zihnimizle uyuyor. Neden? Çünkü e, bizim beynimiz de nedensellik üzerine düşünmeye çok yatkın, açıklamalar arayan bir zihne sahibiz ve hani bir şey olduysa neden sorusu çokça gündeme gelebiliyor ve hemen onun yanıtlarını ararken, orayı anlamlandırma ihtiyacımızı karşılarken bulabiliyoruz. Ama gerçekler öyle değil. Yani gerçekte hayat gerçekten bir kaos ve her şeyin de bir nedeni yok. Yani açıklayamayız. Bir hikayesi olmakla bir nedeni olmak farklı şeyler ya da bir şeyin bir şeyle ilişkisi olmasıyla nedeni olması farklı şeyler. E, bilimde bile bu ayırt ediliyor. Yani nedensel araştırmalar farklı bir şekilde yürütülür, ilişkisel araştırmalar farklı bir şekilde yürütülür. Bunlara dair okuryazarlık sahibi olduğumuzda biraz daha kolay anlayabiliyoruz ama olmasak da, bilmesek de bu terimleri şunu diyebiliriz. Yani aile o kadar da her şey değil. Yani Freud bize bir şey gösterdi ama onun peşine körü körüne düşmek cehalet olur ve bazı şeyleri ihmal etmek olur. Ne gibi? Bizim birbirimiz üzerindeki etkisini ihmal etmek olur. Yani benim bir birey olarak benim evimde yetişmemiş olan çocuğa da etkim var. Benim bir birey olarak benim evimde yaşamayan yetişkine de etkim var. Onun duygu dünyasına dair bir etki içinde olabiliyorum. Çünkü gün içinde temas ediyoruz, iş yerlerimizde belki temas ediyoruz. Belki kapıma geliyor, değil mi? Bir kargo bırakıyor kendi işini yaparken. O esnada temas ediyoruz. Ve biz birbirimize duygularımızı geçirebiliyoruz. İnsanız, böyle yaratılmışız. Zihnimizde, beynimizde ayna nöronlarımız var. Ve bir şekilde hayatı anlayabilmek için onlar arka planda çalışıyorlar. Dolayısıyla siz hayata pozitif bir etki etmek istediğinizde bunu başarabilirken o negatifi böyle insanların üstüne boca ettiğinizde de gerçekten o şiddetin bir parçası oluyorsunuz. Çünkü o negatifle mücadele edemeyebilir o kişi. O gün onun sinir sistemi yeterince negatife maruz kalmış olabilir. Ya da büyüdüğü ortamda zaten çok kaotik bir şeyde yetişmiştir ve hakikaten çok azına tahammülü vardır. Daha fazlasını istemiyordur, daha barışçıl bir dünya özlüyordur. Yani tüm bunları düşündüğümüzde e, o kadar anlamlı ki aslında hani o e, anlık karşılaşmalarda birbirimize etki etme gücümüzü kullanmamız.
Öyle olduğu zaman ne yapıyoruz bu sefer? Umudu da çoğaltabiliyoruz aslında. Çünkü işte olay sadece o kişinin ailesinde bitiyor dediğimiz bir bakış açısı var. Bir de hayır bir dakika ya benim de etki gücüm var dediğimiz bir bakış açısı var. Ya da bu, e, çocuklar, ergenlerimiz akran ilişkilerini birbirinden nasıl öğreniyor? Yani büyürken birileri onlara böyle ilişkilenmeyi öğretiyor. Biz de öğretiyoruz. Yani akran ilişkilerimiz bizim nasıl? Akranlarımızdan rahatça özür dileyebiliyor muyuz? Akranlarımıza hatalı yanlarımızı gösterme konusunda açık mıyız? Hatalı, yine akranlarımıza şefkatli davranabiliyor muyuz? Akranlarımızı takdir edebiliyor muyuz? Akranlarımızın bizim hayatımıza katkı sunmalarına izin verebiliyor muyuz? Yani bir gün bu evde, e, sıkıştıysam, bunaldıysam, gerçekten bir desteğe ihtiyacım varsa ya kendim hallederim deyip zorlanmak yerine arayıp, çağırıp destek ricasında bulunabiliyor muyuz? Oradaki insan, hani akranımın bana hayır deme ihtimaline ben açık mıyım? Bunu göğüsleyebiliyor muyum? İşte bir kere rica ettim, hayır dedi. Hemen öfkeye kapılıp bir daha asla rica etmem. Böyle bir şey hayatta yapmam. O, e, artık benim not defterimde kara listede gibi bir tavıra mı bürünüyoruz? Yani şimdi bu tarafın çok fazla olduğunu farkındayım. Çünkü psikoterapist olarak da bunu çok fazla görüyorum. Yani, e, hem gözlemlerimde hem iş hayatındaki eğitimlerde, seanslarda ne yazık ki o içerleme, gücenme duygusuna çok fazla tutunuyoruz ve içimizdeki ve dışımızdaki barışı etkileme gücümüzü gerçekten yitiriyoruz. E sonra ne oluyor? Sonra hakikaten, e, dışarıda canlı, yani eli kolu hareket eden bir insan ama içeride ölü insanlarımız oluyor. E, duyguyönetimi konusunda iyi mi oluyoruz? Hayır. Yani ben içerlediğimde, ben gücendiğimde o duyguyu zaten yönetememiş oluyorum yani. E, ya da ilişkilerde saygıyı koruyabilmiş oluyor muyum? Karşı tarafın hayır demesine bu kadar kapalıysam, e, ben kendimi hani saygı gösteren birisi olarak konumlandıramam. Bu, bu çok, e, şey olur, yani kendimi kandırmak olur eğer ben ilişkilerimde saygıyı çok önemserim vesaire diyorsam ve bunu yapamıyorsam, e, evet kendimi kandırmak olur bunun adı. O yüzden, e, yani bizim Onlara nasıl örnek olduğumuz, e, çok önemli. İşimizi yaparken nasıl davrandığımız çok önemli. Mesela önceki gün resim kursuna gittim. Kursta bir kayıt alınacaktı vesaire. İki kişiler ve sadece kayıt alıyorlar ya da odaları yerleştiriyorlar. Yani sadece o anın içerisinde ben bir şahitlik anındaydım aslında orada. İşlerini yaparken gerçekten inanılmaz ofulduyorlar. Yani ve şunu düşündüm ya dedim, iş yerlerinde oflamak puflamak yasaklanmalı. Yani bu o kadar önemli ki. Çünkü birbirimize geçiriyoruz. Bir de o kadar sebepsiz bir ofultu pufultu ki yani sessizliğe bazen tahammülümüz olmuyor bizim. Ve o sessizliği kapatmak için onu gereksiz ama karşı tarafın duygu dünyasını etkileyebilecek, e, şeylerle dolduruyoruz. Hiç gerek yok. Lütfen kendinize bakın. Yani ofluyorsanız, pufluyorsanız, yani mızmızlanıyorsanız ne olur? Yani kapatın şunu. Gidin kendinize bir mızmızlanma odası bulun, şikayet odası bulun. Bir şeyi, e, atıyorum üçten fazla şikayet etmeyin. Bir kişiye birden fazla şikayet etmeyin. Onunla ilgili aksiyon almıyorsanız yeter. Yani durdurun burasını. Kendi içsel çalışmanızı yapın. Dünyaya olan etki gücünüzü bu şekilde çarçur etmeyin. Yani bu zorbalar, zorbalıklar öyle sadece evlerde yetişen şeyler değil. Biz topluluk olarak yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Bir de başında dediğim gibi yani biz, e, anne ve baba olduğumuzda inanılmaz bir üstün güç sahibi olmuyoruz. Nereden çıkıyor? Biz bu, burada, bu dünyada gerçekten bir zerreyiz. Yani o kadar da gücümüz yok. Sadece bir insana, e, layıkıyla eşlik etmeye çalışıyoruz. Ama yalnız bırakılmamalıyız yani ebeveynler olarak da, aileler olarak da diğerlerinin topluluğu desteklediği, işte bir otobüs durağındasın, ya gülümseyebilirsin. Bir müşteri hizmetleriyle konuşurken daha nazik, daha şey bir ton kullanabilirsin. Kapına gelen kargocuya ekstra, e, hoş bir söz söyleyebilirsin, bir ikramda bulunabilirsin. Yani yolda giderken birine gülümseyebilirsin ve bu gerçekten o kişinin gününü değiştirebilir, güzelleştirebilir. Başka bir ergene, ya bu sefer de sen şunu diyebilirsin, ya ben çok oturdum, metrodasın mesela, gel yorulmuşsundur, biraz da sen otur. Yani bu yolla onlara şefkati öğreteceğiz, derslerde değil. Yani derslerde yapıldığında zaten bu müfredat eşliğinde yapıldığında bunun etki gücünün çok düşük olduğunu görüyoruz. Bizim asıl temas etmemiz gereken yer, ihtiyacımız olan yer gündelik hayat. Gündelik hayat çünkü bize tekrarın gücünü verir ve bizim beynimiz tekrarlarla öğrenen bir beyin. O nedenle gündelik hayatta yaptığımız <clears throat> Küçük dokunuşlar o tekrarların çok olmasını sağlayacak ve hem bizim hem diğerlerinin o zorbalığın karşısına şefkati koyduğu, koyabildiği davranışlar geliştirmesine yardımcı olacak. Çünkü diyelim ki okula bir program koydunuz, işte akran zorbalığı programı koydunuz, buna direniş programı koydunuz. Yahu haftada kaç kere işleyebileceksiniz? T Y T, L G S, A Y T konularından onlara acaba ne zaman sıra gelecek? Daha müfredattaki resim dersine, beden dersine bile odaklanamamışız. Akran zorbalığı dersine, yani böyle bir tondan değil. Ama şunu yapmak çok faydalı. Yani bir öğretmenseniz ya da çocuğunuz varsa ya da orada çalışan başka bir görevliyseniz, hakikaten bunun yaşayan hali olabilirseniz eğer, çok fazla sayıda kişiye ve çok fazla ana temas etmeniz, insanlara ışık olmanız mümkün olacak. Ben e, bu konu üstüne böyle gelişigüzel konuşmak istedim. E, umarım anlaşılabilmişimdir. Hani e, kendi hayatımda ben de zorlanıyorum ama her seferinde bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Yani e, güzelleştirmeye başlayalım, güzeli görmeye çalışalım. Bunlar çok değerli. Yani sadece evinizi düşünmeyin, bu kadar bencil olmayın ya da kendinizi bu kadar güçsüz hissetmeyin. O yüzden evinizin dışındaki gücü de lütfen fark edin ve kullanın. Sadece kendi çocuklarınız travmasız olduğunda hayat daha iyi bir yer olmayacak. Sadece kendi çocuklarınıza odaklanmayın lütfen. Yani bir parka çocuğunuzu götürdüğünüzde diğer çocukları da gözettiğinizin, onlara da gülümsediğinizin, onlara da nazik olduğunuzun farkında olun. Onlara da belki bir şeyi paylaşmak istiyorsanız paylaştığınızın farkında olun. Dahil olmayı ve dahil etmeyi öğrenin. Tüm bunların bize daha çok yardımcı olacağını düşündüğüm bir yerdeyim. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Hoşça kalın.